Derim. Yolun açık olsun derim. Başka bir şey demem. Eyvallah derim. Başka bir şey demem. Sensizliğe değil sevdasını. Gerede sokaklarında seni aradım. Bu sokaklarda değil, kalbimde aradım ama seni bulamadım. Sen benim izlerime baksan, hayatlarıma baksan, her şeyime baksan, ben seni bulurdum ama sen beni bulamadın. Bulamazsın beni. Ben seni bulurum. Ben seni bulurum, kalbimde değil, rüyalarımda değil, her yerinde değil. Ben seni aşkımda bulurum, rüyalarımda bulurum. Özledim gözlerini, rengini değil, denizlerin rengi değil, senin gözlerin rengi, saçının teni, her yerini, her zaman, her zaman özlerim. Gözlerini değil, sadece senin o bakışını, o gülüşünü, o şiirlerin tatlılarını, her şeyini özlerim be gülüm. Ellerin tutuşunu, tenlerin dokunuşu, her yerini özlerim. Ben seni sadece sevdim dedim. Sen gelmedin. Lanet değil, kalbim değil, denizlerin rengi değil, sadece senin sade duruşunu özledim. Bu bana konuşursun değil, sadece senin o bakışını özledim. O Gerede sokaklarında, o Gerede'nin caddelerinde hep seni aradım. Aradım ama bulamadım. Bulamadığım için pişman oldum. Eğer sen de pişman olursan Ankara sokaklarına gel. Bir gün bulursun belki. Belki bulursun ama son bulursun. Toprağımda bulursun. Mezarımda bulursun. Eğer bir gün gelirsen bu şerefsizi sevdim. Ben de sevdim de. Eyvallah de. Yürü git.